Merhaba arkadaşlar, Örgü Kardeşliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok şık bir modelle beraberiz. Yapımı kolay, iki sıradan oluşan, çok da hızlı ilerleyen bir model. Bakın bu şekilde. Yeni öğrenen arkadaşların da kolaylıkla çalışabilecekleri bir model. İlk sıramızı 11 ve katları olarak ayarlayacağız. Her bir model için 11, 11, 11 zincir çekerek başlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok şık, çok da hızlı ilerleyen bir model. Modelimizi kenar kısmına alıp hemen modelimizin yapılışına geçeceğiz. Önce şu şekilde yakından inceleyelim modelimizi. Bakın bu şekilde. Çeyizlik yeleklerde, çeyizlik etol şallarda da kullanabilirsiniz. Kenar kısmı alıyorum ve modelime başlıyorum. 11 ve katlar olarak zincirlerimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Burada arkadaşlar şu şekilde parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Hemen buradaki ilk zincire girerek bir tane trabzan yapıyorum. İlk kafesimi bu şekilde oluşturmuş oldum. 2 zincirim var. Tığımı doladım. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3'e girdim. Ve buraya 3 tane trabzan çalışması yapacağım. 1, aynı hemen yanındakine, 2, hemen yanındakine, 3. Bakın bu şekilde. Burada 2 zincir, 3 tane kafes çalışacağız. 1, 2 atladım, 3'e giriyorum, bir tane trabzan.
Tekrar 2 zincir, tığımı doladım. 1, 1, 2 atladım. 3'e giriyorum. Bir tane trabzan. Tekrar 2 zincir. Tekrar doladım. 1, 2 atladım. 3'e giriyorum. 3 tane sırayla trabzan çalışması yapacağız. 1, 2, 3. Tekrar 3 tane kafes oluşturuyoruz. 2 zincir. 1, 2 atladım. Bir tane trabzan. 2 zincir. 2 atlayacağım. 1, 2 atladım. İkinci kafesim. 2 zincir. Yine 3 tane kafesimi oluşturdum. Burada 2 tane daha trabzan çalışacağım. Burası 3 tane olacak. Bakın bu şekilde. Son kenar kısmımız için de bu şekilde aralarına 3 3 çalışıyoruz. Son kenar kısmımız şu kenarımız gibi aynı olacak. 2 tane kafes çalışacağım. 1, 2 atladım. Trabzanımı çalışıyorum. Tekrar 2 zincir. Yine 2 atlıyorum. Trabzanımı çalışıyorum bakın. Bu şekilde. Göstereyim arkadaşlar. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Hemen ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda 7 zincirle dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Modelimi çevirdim. Hemen şu noktaya bir tane sık iğne ile bağladım. 6 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bakın bunu da şu şekilde şuraya ilk trabzanın tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincirim var. Hemen son trabzanın tepesine bağlıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Şu ortadaki kafesime. Tekrar 6 zincirim var.
6 zincirimi tekrar çektim. Şu noktaya tekrar 4 zincirim var. 1, 2, 3, 4. Son trabzan tepesine. Bu şekilde yuva oluşturuyorum bu noktalara. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortaya 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk şu noktadaki trabzanın tepesine 1, 2, 3, 4. Son trabzanın tepesine. Burada arkadaşlar 6 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu şuraya sabitliyorum. Kenar kısmımıza geldik. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. 1, 2. Şu şekilde üçüncüye girdim. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Odaklayalım. Evet. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle döndüm. Şu noktaya giriyorum. Bakın hemen şuraya bir tane sık iğne ile sabitledim. 7 zincirimi. Tığımı bir defa doluyorum. Şuradaki yuvaya girerek 3 tane yarım trabzan alacağım. Bakın, ilmeğimi çektim. 1 doladım. İlmeğimi çektim. 2 doladım. İlmeğimi çektim. 3. Bu şekilde 3 tane yarım trabzanımı aldım. Hepsini birlikte topluyorum. Kapattığım zincirimi de sayacağım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Dibine girerek ilmek atlatarak sabitleyeceğim. Bu şekilde sabitledim ve 3 zincir çektim. Burada tekrar 3 tane yarım trabzan alacağım. Tığımı doladım, yuvama girdim. İlmeğimi çektim. 1, 2, 3 tane yarım trabzan aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine girdim. İlmeğimi atlatıyorum. 1, 2, 3 zincirimi tekrar çektim. Üçüncü yaprağımı çalışacağım. Yuvama girdim. Aldım. 1, 2, 3. 3 tane yarım trabzanımı aldıktan sonra şu noktadaki kafesimin belinden de bir tane şu şekilde ilmek aldım. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şunun tam ortasına bir tane sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Devam ediyorum. Burada hemen tığımı doladım. Hemen şu yanımdaki yuvaya gireceğim. Aynı işlemi yapacağım. 3 tane yarım trabzan. Hepsini birlikte topladım. 3 zincirimi çektim. Dibine girerek ilmeğimizi atlatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 tane yarım trabzan alacağım. 1, 2, 3. Kapattım. 3 zincir çektim. Dibine girerek yine ilmeğimizi atlatıyorum. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. 1, 2, 3 tane yarım trabzanımı tekrar aldım. Şuradaki 6 zincirden de bir ilmek alıyorum. Hepsini birlikte kapattım. Kapattıktan sonra 6 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Bakın şu noktaya sabitliyorum ve aynı işlemi yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındaki yuvaya aynı işlemi yapıyorum. Dibine girerek ilmeğimizi atlatalım. Tekrar 3 tane yarım trabzanımı alıyorum. Üçüncü yaprağımızı çalışıyoruz.
Evet, burada şu noktadan da bir ilmek aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuradan tam orta noktasına bir tane sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde göstereyim. Bu sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Odaklayalım. Evet. Bu da bizim üçüncü sıramızdı. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Şu ikinci sıramızın aynısını çalışacağım arkadaşlar. 7 zincirle dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Modelimi çevirdim. Bundan sonra arka sıralarımızda her zaman bu işlemi yapacağım. Hemen şuraya giriyorum. Bir tane sık iğne. Şu birinci sıramızın aynısı gibi çalışıyorum. Tekrar 6 zincir. Burada 7 zincir çektik. Başta 7 zincir çekiyorum dönüş olduğu için. Bundan sonra 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaprağımızın, şu ortadaki yaprağımızın köşesine giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen diğer yaprağımızın köşesine giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şu 6 zincirin tam ortası bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar yaprağımız köşeye girdim. 1, 2, 3, 4. Tekrar diğer köşeye giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kenar kısmına geldim. Şuradaki noktaya, ortaya bir tane sık iğne bağladım. 1, 2, 3 zincir tığımı bir defa doladım. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Buraya üçlü bir trabzan çalışıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Yani şu alttaki sıramızın aynısı gibi tekrar sıramızı tamamlamış olduk.
Ön sıramıza geçtiğimiz zaman da çiçekleri çalışacağız. Arka sırada her zaman bu sırayı çalışacağız. Ön sıramıza geçtiğimiz zaman da 7 zincirle dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Modelimi çevirdim. Burada da her zaman çiçeklerimizi çalışacağız. Ön sıraya geçtiğimiz zaman da şu noktaya girerek bir tane sık iğneyi bağladım. Tığımı doladım. Yuvama girdim. 3 tane yarım trabzan alıyorum. Kapattım. 3 zincir. İlmeğimizi atlatıyoruz. 3 zincir. Tekrar 3 tane yarım trabzan alıyorum. Kapattım. 3 zincir. Dibine girerek ilmeğimizi atlattım. 3 zincir. Tekrar 3 tane yarım trabzan alıyorum. Ön sıramıza geçtiğimiz zaman da her zaman bu şekilde bu sırayı çalışacağız. Şuradaki 6 zincirimize girerek hepsini birlikte topladım. Topladıktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu noktaya sabitliyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tığımı doladım. 1, 2, 3. Dibine ilmek atlatıyoruz. Tekrar 6 zincirimi tekrar çektim. Tekrar şu noktaya giriyorum ve tekrar aynı şekilde çiçeklerimizi yaparak devam ediyoruz. Bakın bu şekilde sıralarımızı devam ediyoruz ve üst üste kuruyoruz. Hemen bunu kenar kısmımıza alalım.
Diğer modelimizden bakalım. Biraz daha büyük çalıştım arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim size. Yapımı kolay, bir o kadar da şık duran bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Videomu paylaşırsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.